Bilginin kölesi. Gözden geçirilmiş seçimler. Bir gün yaşlı derviş dere kenarından geçip dergahına doğru yürürken genç bir kızla karşılaşır yolun üzerinde. Genç kız heyecanlıdır. Koşar adımlarla yürümektedir. Kucağında da bir sürü elma. Derviş başıyla selam verir ve gülümseyerek sorar genç kıza. Nereye gidersin böyle telaşlı, böyle heyecanlı? Kucağındakiler elma mıdır? Genç kız derenin ardını işaret eder uzağa gittiğini anlatmaya çalışarak. Sevdiğimin yanına varmaya çalışırım der. Sevdiğim ötedeki köyün girişinde bir tarlada çalışır. Gün boyu çok yorulur. Ben de ona elma götürüyorum. Kaç elma topladın öyleyse? Diye sorar derviş. Kız şaşırır. Kucağındaki elmalara kayar bir anda gözü. Bilmem, der omuz silkerek. İnsan sevdiğine götürdüğü şeyi sayar mı hiç? Hesabını tutar mı? Derviş bu cevap üzerine sarsılmış. Elindeki tesbihi kuvvetle çekip ikiye ayırmış. İpinden boşalan boncuklar bir bir düşmüşler yere. Bir takım bilgilerin içine hapsediliyoruz hepimiz. Bir takım bilgilerle yol alabiliyoruz hayatın içinde ancak yolu kaybetmemek için. Ama aynı bilgiyle nereye kadar yol alabilir ki insan? Bir yere tutunup oraya hapsolmak, gelişmenin, büyümenin, anlamanın, derinleşmenin önündeki engel değil midir? Bilginin de insanla gelişmesi, derinleşmesi, büyümesi gerekmez mi? Bu hikayeyi çok seviyorum. Çünkü Sufi'nin bilgisini yalanlamıyor aslında. Artık yetersiz olduğunu hatırlatıyor sadece. Elindeki tesbih bilgisi yoka çıkmak için çok kıymetli bir yöntemdi belki ama ilminde derinleşmiş bir ustanın sayılara hapsolması bilginin köleliğine yol açmaz mı? Bilginin köleliği tekamülün önündeki engellerden birine dönüşmez mi? Dönüşür elbette. Ya da şuradan bakalım meseleye. Tesbih bilgisine sıkı sıkıya yapışmış bir sufinin sayıların, sözün, dilin ve dudakların ötesine geçmesi, daha yüksek bir ilim seviyesine ulaşması ne kadar mümkün olabilir ki? Olamaz. Bu haliyle hayatı boyunca boncukların arasında dönüp durur.
Bunu neden kullanması gerektiğini kendine hatırlatma ihtiyacı bile duyamayabilir. Oysa Sems gibi kıymetli öğretmenler hiçbir bilgiye can simidi gibi yapışıp ömür boyu o bilginin tepesine tüneyerek oldukları yere çakılıp kalmazlar. Ayrıca işlevsiz olan her bilginin deve yükü kadar ağırlık edeceğini de bilirler. Gereksiz yüklerin insan zihnini, yüreğini, bedenini, ruhunu ne kadar zorlayacağını, yıpratacağını fark ederler. Ve bu yolda mutlaka tedbir alırlar. Sems hiçbir zaman aklını başıboş bırakmamış. Kendi aklını kendi aklıyla yönetebilme kabiliyetini çocukluğundan başlayarak hayatı boyunca hep geliştirmiştir. Bilgi güçtür, kabul. Ama kullanamadığın bilgi de yüktür. Üstelik yanlış bilgiyi yük edinmek zihni çöplüğe dönüştürmektedir. Peki zihinsel çöplük, zihinsel boşluk ne demek de değil midir? Çok şey biliyor gibi görünürken aslında hiçbir şey bilmiyor olmak ve buna rağmen yoğun bir stres, kaygı, mutsuzluk ve çözümsüzlük yaşamak kötü bir seçim sayılmaz mı? İnsanın hafızasını geliştirmesi, zihnini kaliteli kullanabilmesi, zihnini doldurmasıyla değil, yükünü hafifletmesiyle ilgili. Yani beynini doldurarak değil, aslında çöplerden arıtıp boşaltarak geliştirirsin kendini. Nasıl mı? Seçimlerini gözden geçirerek. Sosyal medyadan ya da çağımızın yeni kitle iletişim araçları aracılığıyla maruz kaldığın bütün bilgi bombardımanından ve yaptırımlardan kendini uzak tutabilirsin. İzlemeye, okumaya, öğrenmeye değer bulduklarını saptayabilirsin. Başkalarının okuma listelerini, dinleme listelerini, izleme listelerini terk edebilirsin. Kendin için iyi olanın, verilmeli olanın listesini yapabilirsin. Kendin için izlemeye, öğrenmeye ve bilmeye değer olan her neyse onları belirleyebilirsin. Bu anlamda neye ihtiyacın olduğunu ancak sen saptayabilirsin yol arkadaşım.